Üzerinden I akımı geçen mavi telden D kadar uzaklıktaki O noktasında meydana gelen manyetik alan telin sağ tarafında kaldığı için içeriye doğrudur. Sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru. B kadar olsun. Şimdi bu telin sağ tarafına üzerinden akım aşağıya doğru geçen siyah bir tel, düzgün bir tel getirdik ve O noktasındaki bileşke manyetik alanı sorduğunda yine önce mavi yapacak olursak mavinin oluşturduğu manyetik alan telin sağ tarafında kaldığı için bu nokta sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru. Siyah telin burada oluşturduğu manyetik alan e, akım yönüne göre telin sağ tarafında kaldığı için yine içeriye doğru, sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru. Uzaklıkları ve akım şiddetleri de eşit olduğu için manyetik alanlar da eşit olacaktır. Bunları üç boyutlu sistemde gösterdiğimizde e, siyah olanınki içeriye doğru, sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru B kadarmış. Mavi olanınki yine sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru B kadar. Dolayısıyla O noktasındaki bileşke manyetik alan her ikisi aynı yönde olduğu için ne olacaktır? B artı B'den iki B ya da yön olarak nereye doğru? İçeriye doğru olacaktır.